Terliyken soğuk su içmek hasta eder mi?
Terliyken soğuk su içmek vücut direncini ani sıcak soğuk değişiklikleri her zaman hasta edebilir. Konu soğuk su değil, ani ısı değişiminden dolayı vücut direnci düştüğü içindir.
Hayır, kesinlikle etmez. O da yanlış bir bilgi.
Evet, ben de bir anne olarak çocuklarımı sürekli bu konuda uyarıyorum. Yani bilinen etkisi, hani hastalık etkisi yok ama soğuk su içmek farenks dediğimiz yutağımızı irite edebilir, farenjite neden olabilir. Bu yüzden çok önermediğimiz bir durum.
Onu bilmiyorum ama annem küçükken bize hiç soğuk su içirmezdi terliyken. Herhalde büyüklerin bir bildiği vardır. Belki hasta eder.
Normalde aslında terliyken daha fazla su kaybı oluyor. Su içmediğimiz zaman sıkıntılı olabilir. O yüzden hani terlediğimiz zaman bol bol miktarda su tüketmek gerekiyor.
Evet, eder. Annelerimiz doğru söylüyor.
Nefesimizi tutarsak hıçkırığımız geçer mi?
Kesinlikle. Böyle bir dakika tutacağız. Sonra da yutkunup nefes alacağız. Geçiyor o zaman.
Hep etkisi olduğunu ve durdurduğunu söylerler ama ben kendim de denedim, hiç durdurmadı.
Nefes tutunca hıçkırıkta azalma oluyor. Buradaki mantık da vücutta yani karbondioksit arttığı zaman frenik sinir dediğimiz bu solunuma tetikleyecek bir sinirimiz var. Eğer karbondioksit arttığı zaman frenik siniri etkileyerek hıçkırığın azalmasına yol açabilir.
Diyafram kasımızı uyaracağı için hıçkırığı kesebilir.
Geçer çünkü nervus vagus dediğimiz iç organlarımızı kontrol eden sinirimize Valsalva etkisi, yani karın içi basıncını yükseltiriz nefesimizi tuttuğumuzda. Nervus vagus sinir uyarısını kesebiliriz, geçebilir.
Yani o konuda fikrim yok ama hıçkırığın geçmesi için bir taktik verebilirim. Üst üste nefes almadan 5-6 kere yutkunmak hıçkırığı geçirdiğini şahsen denedim.
Yakından televizyon izlersek gözlerimiz bozulur mu?
Yani göz doktoru değilim, herhalde iyi bir şey değildir. Çok çocuk yakından televizyon seyrediyorsa bir terlikle işi çözebilirsiniz yani.
Yani bozabilir. Bence sağlıksız bir şey olduğunu düşünüyorum ben de.
Yakından televizyon izlemek göz sağlığına zarar verebilir çünkü ekranlardaki mavi ışık özellikle retina dediğimiz ağ tabakasına zarar verebilir. Çok yakından izlemek doğru değil.
Yakından televizyon izlemek sürekli gözümüzün kaslarını daraltacağı için hani baş ağrısı ve mide bulantısı şikayetlerine yol açabilir hani çocuklarda, yetişkinlerde ve sürekli göz kaslarının kasılı halde durması eğer mevcut bir gözlük kullanımı varsa numarasının yükselmesine sebep olabilir.
Özellikle çok yakında ekrana baktığımızda, televizyona baktığımız zaman yani gözlerde kalıcı bir bozukluk değil ancak konjonktivit falan oluşabiliyor. Yani buradaki o radyo yani bu dalgalar yüzünden göz kuruluğu oluşabilir. Uzun süre göz açık kaldığı için göz kuruluğundan dolayı enfeksiyon riski oluşabilir ama kalıcı bir göz bozukluğu yapmaz.
Kesinlikle bozar. <laughs> Ben hep netimdir. Okey.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.